Hakkında yirmi üç kez şikayette bulunduğu eski eşi tarafından öldürülen Ayşe Tuba Aslan'ın öldürüldüğünde çantasından çıkan dilekçe. Eskişehir Cumhuriyet Başsavcılığına saygılarımla iletirim. Tedbir kararınız olmasına rağmen hiçbir şekilde sonuç alamadım. Yalçın Özalpay tekrar fiziksel şiddet gösterdiği için hayatımdan endişe ediyorum. Yalçın Özalpay'dan korkuyorum. Her gün işe gidip gelirken beni takip ediyor. Yalnız sokağa çıkamıyorum. Bu nedenden dolayı işe babam getirip götürüyor. Artık namusuma dil uzatıyor. Sokaklarda o kahpe diye bağırıyor. Herkes bize bakıyor ve bütün arkadaşlarımı rahatsız ediyor. Telefonla arayıp kötü kadın diye anlatıyor. Bugüne kadar hiçbir şekilde ona cevap vermedim. Defalarca şikayette bulundum. Ama hiçbir sonuç almadım. Beni çocuklarımdan da uzaklaştırdı. Anneniz kötü kadın diye anlattı. Ben evimden çıkmayacaktım. Uzaklaştırma kararı olduğu halde zorla eve girdi. Ben evi terk etmek zorunda kaldım. Çünkü fiziki şiddet ve tecavüz ediyordu zorla. Dayanamadım artık. Ben evimden çıkmak zorunda kaldım. Benim can güvenliğim hiç yok. Kezzap atmak, öldürmekle tehdit ediyor. Dayanacak gücüm kalmadı ve bunun gibi birçok tehditlerde bulunuyor. Bana iftira atıyor. Benim bankada param varmış, ben bir adamla yaşıyormuşum. Bana para vermiş, ev almış. Artık çok yoruldum. Ne yapacağımı bilmiyorum. yirmi beş yıllık evliliğimde ne kadar altınım, param varsa elimden aldı. Herkesin gözünde kötü kadın oldum. Artık bu iftiralara dayanamıyorum. Cumhuriyet Başsavcılığına rica ediyorum. Bir kadın olarak ben öldükten sonra mı bana yardımcı olacaksınız? Saygılarımla tek başına ayaklarımın üzerinde durmaya çalışıyorum.